Merhaba İbrahim.
Merhaba abla.
Nasılsın?
İyiyim abla. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bir karşılaştırman olmuştu fakat hanımefendi de burada yok. Kararınız da olumsuzmuş. Onun için yeni talibini görüyoruz. Havva Hanım'a davet ediyoruz.
La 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 miş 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 de muş muş muş.
Aa Havva.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Aa, ne kadar güzel bir tarzın var. Saçlarına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ne zamandır böyle kullanıyorsun?
Teşekkür ederim. 4 seneden beri kısa kullanıyorum, evet.
4 senedir. Nasıl rahattır ama değil mi?
Aynen, çok rahat.
Çok özeniyorum. Bir gün ben de yapacağım böyle inşallah. Peki İbrahim Bey hoş...
3 numara mı abla?
Efendim?
3 numara mı?
Ay, ben çok heyecanlıyım ya.
Görüş. Evet.
Gerçekten.
Biraz hoş geldin de bir şeyler de çok heyecanlı talibin.
Ya.
Ve çok yani acayip tatlısın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Havva Hanım.
Sesini alamıyorum İbrahim.
Yüksek. Up, up, up.
Biraz ses.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olun. İyiyim ben de. Teşekkür ediyorum. Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den geliyorum. Seni beğendim. Tarzın, konuşman. Hoşuma gitti.
Teşekkür ediyorum.
Geldim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Çalışmıyorum şu an. 19 yaşındayım. Öyle.
Okulun?
Okulu bıraktım. Şu an okumuyorum.
Niye bıraktın?
Okumak istemediğim için.
Aa, çok kötü.
Aynen, okumayı sevmiyorum.
Olmaz öyle bir şey. Asla kabul etmiyorum böyle bir şey. Okuyacaksınız, olur mu öyle şey?
<laughs> İnşallah.
Hele kız çocukları kesinlikle okuyacak. Okuyabildiğiniz yere kadar okuyun yani. İnşallah devam eder, diplomanı alırsın.
İbrahim, sormak istediğin bir şey varsa sorabilirsin.
Bismillah, daha yeni başlıyoruz.
<laughs> Sesin gelmiyor, anlamıyorum.
Tekrar diyorum, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ailenizle yaşıyorsunuz.
Nasıl anlamadın? Ailemle yaşamıyorum. <clears throat> Bir ailenin yanında kalıyordum. Daha önceden çocuk bakıcılığı yaptım. Öyle. Şu an ailemle birlikte değilim.
Kimle yaşıyorsun?
Yani o ailenin yanında kalıyordum. Şu an ayrıldım onlardan.
Ha, oradan da ayrıldın.
Buraya geldim direkt, evet.
Anladım canım, anladım.
Öyle.
Dadılık yapıyormuş yani yatılı olarak çocuk bakıcılığı.
Aynen, bakıcılık yapıyordum.
Şimdi ben mi anlamadım yoksa o mu anlatamadı? Şimdi normalde
Bence sen anlamadın. <laughs> Ben şu an seni anlayabiliyorum.
Normalde aileniz var ama ailenizde...
Evet. Başka bir ailenin yanına gidiyordum çocuk bakıcılığı için.
Yatılı olarak bir ailenin yanında çocuk bakıcılığı
Evet.
Tamam, şimdi anladım.
yapıyormuş. Ama şu an orada...
Anladın mı İbrahim? <laughs> Bence
Neler yapıyorsun?
yani gezmeyi seviyorum, eğlenmeyi. Şu an boşum yani, hiçbir şey yapmıyorum.
Hayata dair hiçbir iş yapmıyor musun?
Hayır, yapmıyorum.
Ama evlenmeye geldin.
Aynen, evlenmeye geldim. Seninle evlenmeye geldim.
İnşallah.
Yani açalım mı artık ya? Ben gerçekten ilk defa çıkıyorum ya, bayağı bir heyecanlıyım. <laughs>
Ay çok şeker ya. Aç diyor paravanı diyor bana. Ben çok heyecanlıyım, açalım artık diyor.
Şimdi abla,
Daha da pek de bir şey öğrenemedik sana dair Havva.
Yani özel konuşabiliriz.
Biz çıkalım.
<laughs> Yok, öyle demedim.
niye ben?
Yani niye sen? Güzel bir soru. Yani hoşuma gitti tarzın, tipin, konuşma tarzın. Öyle yani.
Dış görünüş mü?
Aynen, dış görünüş.
Gerçi benim de burada hiç etkili bir konuşmam olmadı ki. Deyim ki benim neyimden etkili. Yani şimdi
Hiçbir şey anlamıyorum yani. Biraz sesli konuşursan anlayacağım.
daha ne yapayım, hava bağırayım mı burada?
<laughs> Biraz kulaklarda problem var.
Diyorum ki 19 yaşındasın.
Evet.
Hani hayata dair hiçbir işle ilgilenmiyorsun. Hiçbir sorumluluk altına girmemişsin. Ama evlenmeye gelmişsin.
Evet, evlenmeye geldim.
Bak bak locadan tepki var. Çalışıyor işte, daha ne yapsın? Şu an çalışmıyormuş.
Bak ben ne dedim?
Şu an sadece.
Hayata dair bir iş yapıyor musun? Yani bir sorumluluğun var mı?
Şu an yok.
Bir şey düşünüyor musun dedim.
Şu an yok yani. Daha önceden çalışıyordum.
Tamam arkadaşlar, niye üstüme geliyorsunuz? Soruyorum ben de. Mikrofonsuz konuşmayın.
<laughs> Çok güzel. Yani şu an çalışmıyormuş.
Yani şu an çalışmıyorum.
Çalışıyormuş.
Şu an senin için İstanbul'a geldim, İzmir'den.
Gene düşünüyor musun? Senin için gelmiş ya.
Allah hoş gelmiş.
Ailen nerede?
Ailem Manisa'da. <laughs> Evet.
Manisa'da.
Peki diyelim olumlu oldu.
Evet.
Ailemle yaşamayı kabul eder misin?
Yani ederim, niye etmeyeyim?
Vay.
Öyle takıntılı değilim ya.
Güzel.
Peki ileride, gerçi ben karışmam da, hani çalışmak ister misin? Yoksa sadece oturup evinin hanımı mı olmak istersin?
Ya çalışma taraftarı değilim ya. Çalışmayı sevmiyorum normalde. Evde oturmayı tercih ederim.
Bence açalım mı artık?
Yok, açmayacağım.
Senin bana soracağın bir şey yok mu?
Seni sormak istedikleri yok.
Yani şu an gerçekten de yok. Ben heyecanlıyım ve
Heyecan. Heyecan.
Peki paravan açıldığında hani diyorsun ya özel şeyleri biz dışarıda görüşelim konuşalım diye.
soramıyorum.
Paravan açıldığında belki olumsuz olacak. Belki söyleyemediklerin içinde kalacak.
Olabilir yani.
Ya bak bu da güzel fikir.
Olsun, bende kalsın o da. Yani söylemek zorunda değilim. <clears throat>
Peki birazdan açacağım Havva. Biraz bekleteceğim ama.
Tamam.
Hemen değil.
Buldum.
Olumsuz ben diyorum İbrahim, moralim mi bozuldu? Kremini sür. Sür kremini. Sür sür sür. Yap nispetini. Yap yap yap.
Evet. Günlük krem ritüelimizi de gerçekleştirdiğimize göre paravanı açabiliriz, buyursunlar.
Ah.
Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Saçları sende, tarağı bende, ela gözü küçük hanımda ayrılamam ben senden. Saçları sende, tarağı bende, ela gözü küçük hanımda ayrılamam ben senden.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Heyecandan <laughs> gülüyorum.
Benim ruh ikizim ya.
Aa, ciddi mi?
Saçlar maçlar.
Ha?
<coughs> Sormak istediğim bir şey var mı?
Şu an yok. Hemen Karadağ'ına.
O zaman abla kararımı veriyorum.
Evet.
Olumsuz desem bir tepki verir misin?
Olabilir. Yok.
O zaman sormak istediğini dışarıda sor bakalım neyi.
Aa, çaya gidiyorlar. Ha, haftanın ilk çayı gerçekleşti.
İbrahim.
Aha, gidiyorsunuz ama. Ay, hadi görüşürüz.
Paravan açıldı gördün işte.
Çay gelsin, çay gelsin.
Muhabbetin yanında sözün.
Çay gelsin, çay gelsin.
Acele etme tanı iyice.
Çay gelsin, çay gelsin.
Orkestra sen de söyle.
Çay gelsin.